Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel kerim, estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbim cümlemizi affeylesin, bağışlasın. Rabbim kalbimizdeki imanı, inandım dediğimiz, kalbimizdeki imanı harekete geçirerek bizlere ezan Muhammed'i duyurup da davete icabet edenlerden eylesin. Elhamdülillah, dün abdestin adaplarından demiştik. Ezan okunmadan önce abdest alıp da hazırlık yapmak abdestin güzelliklerinden. Yan cebime koy. Yani fazladan, hani atalar demiş ya, fazladan mal göz çıkarmaz. Değil mi? Fazladan sevap. Yani abdestimizi ezan okunmadan önce aldık ve hazırlık yaptık. Bu abdestin güzelliklerindendir. Hangi maddede geçiyordu o? Abdesti bir özür bulunmadıkça, evet, vakit girmeden önce abdest alıp namaza hazır bulunmak abdestin adaplarındandır. Şimdi biz abdestin adaplarını anlatıyoruz. Farzlarını anlattık, sünnetlerini söyledik. Şimdi adaplarını anlatıyoruz. Tekrar edecek olursak kısa kısa, abdest alırken kıbleye yönelmek dedik. Abdest alacağız fakat namaza hazırlık için ezandan önce abdest almak dedik. Abdesti yüksekçe bir yerde almak, üzerine sıçramasını suyun önlemek dedik. Bir başkasından yardım istemeden abdest almak dedik. Elime su döküver falan, özür bulunmadıkça. Yine abdest alırken bir mecburiyet olmadıkça konuşmamak abdestin adabındandır. Konuşmak uygun değil yani. Parmağımızdaki yüzüğü oynatmak, ağzımıza, burnumuza su aldığımızda sağ elle almak, sol elle temizlemek abdestin adaplarından. Kulağın iç kısmını serçe parmağıyla meshetmek abdestin güzelliklerinden.
Şimdi onuncu maddedeyiz. Abdestin adaplarından yüzü yıkarken yüz kenarlarını, yüzümüz yüz kenarlarını, yani alıyor abdest, yüzüne böyle bu şekilde sürüyor ama bunu daha da detayına inerek yüz kenarlarını ve göz pınarlarını yoklamak. Böyle buralara basarsan şöyle, şöyle basarsan gözlerin şap gibi açılır diyor ya. Çünkü masaj yapıyorsun bak. Şöyle bas buradan böyle. Şöyle git, andan böyle gel bak. Şöyle. Çevir burayı. Gözlerin şak diye açılır. Uykun varsa uykun gider. Yani dinlendirir. Kasıt burada budur. Yüz kenarlarını ve göz pınarlarını. Gözlere her zaman için böyle masaj yapmak yani. Şu şekilde geri geriye. Evet, göz pınarlarını yoklamak, suyu dirsek ve topukların yukarılarına kadar ulaştırmak, dirsekleri geçirmek, topukların üstüne çıkartmak. Ola ki kuru yer kalmasın. Bunlar abdestin adaplarındandır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sizler abdest azalarınızı yıkarken geniş tuttuğunuz için kıyamet gününde, yani fazla fazla yıkadığınız için geçirerek, o abdest uzunluğunu biraz daha fazla geçirerek geniş tuttuğunuz için kıyamet gününde el gurrul muhaccelunsunuz. Artık sizden hem yüzünü hem de el ve ayaklarını yıkarken geniş tutabilen tutmaya çalışsın. Yani daha geniş alanı yıkamaya çalışsın. Malikiler, Maliki mezhebinde hadis-i şerifteki gurra lafzını abdest anlamında alarak gurranın uzatılmasına iki anlam vermişlerdir. Birincisi yıkanan azasının farz olandan fazlasını yıkanması. Diğeri abdestin devamlı tutulması veya devamlı abdestli bulunmaya çalışılması anlamı çıkarmışlar. Yani buradan Malikiler devamlı abdestli, uzun geniş tutun anlamını devamlı abdestli durun anlamı da çıkarmışlardır.
Onlara göre birincisi aşırıya kaçma sebebiyle mekruh, ikincisi ise müstahaptır. Yani Malikiler abdestli durmak, devamlı abdestli durmak abdestin adabındandır diye öne almışlardır. Ama Hanefi'nin görüşü ise gurudan maksat abdest uzuvlarını genişçe yıkamaktır. Biz ne anladık şimdi buradan? Yani topukları geçerek,
Dirsekleri.
dirsekleri geçirerek ve yüz hizasına dikkat ederek buralara göz e, oymaklarını ovarak, yoklayarak hilallemek de içinde abdestimizi almak, bunu anlayacağız gurudan, geniş tutmanın anlamı. Bu da abdestin adaplarından. Uzuvları yıkamaya yetecek kadar su almak. Yani günümüzde bu olma, olmaz aslında. Musluk açıyor, akı, akıyor çünkü. Uzuvu ıslatacak, tamamen yıkayacak kadar suyu almak, eline almak, su kullanmak. Nehir veya deniz kenarında bile su israfından kaçınmak. Çünkü suyun israfı mekruhtur, doğru değildir. Yani buradaki yetecek kadar su almaktan maksat suyu fazla kullanmamak. Akan suda, nehirde de olsa, deniz suyunda da olsa abdest alırken suyu israf etmemek. Evet, günümüzde şimdi hep su konuşuluyor. Su ve hayat. Su hayattır. Suyun israfı konuşuluyor. Su olmayınca hayat duruyor. Bu nedenle bizim dinimiz ibadet maksadı bile olsa, abdest alırken dahi olsa, akan su bile olsa, nehir bile olsa, deniz dahi olsa suyu abdest alırken israf etmeyin, yeteri kadar kullanın. Buradaki mesaj bize suyu tasarruf edin, israf etmeyin, suyu dikkatli kullanın, kullanın mesajı vardır burada.
Bugünkü abdest alınan musluklara, çeşmelere bakalım. İsraf çok fazla. Buna bir yol yöntem bulmak lazım. Günümüz şartları ve teknolojisinde. Önceden ibrik vardı. İbriği avucuna suyu dökerdin. Kullanacağın kadar alırdın. Şimdi devamlı akıyor. Bu israf. Buna teknolojide şimdi şöyle bir çözüm var. Elini uzattığın zaman fotosellim oluyor. Elini uzattığın zaman su akıyor. Elini uzattığın zaman su akıyor. Onun için şu anda yine muslukların altlarında azaltılıp çoğaltabilen ayarlar var. Orayı az akacak şekilde. Çünkü bu ayarı yapmazsanız o aç kapadan veyahut da çeşmeyi çevirmediğin zaman ayarı bulamıyorsunuz. Çok açılıyor. Önemli bir konu ama alttaki ana vanadan bunu kapatırsanız, ayarlarsanız sıcağını soğuğunu, yani az az akmasını ayarlarsanız böyle açtığı zaman şar diye gelmez. Bunlara dikkat edelim. Bunlar abdestin adaplarından, hatta su israfı deyince, yani abdest alırken suyu israf edersek burada günaha da girmiş oluruz. Mesul oluruz. Yani ibadetimizin sıhhati, ibadetimize halel getirebilir. Evet, abdest alırken suyu israf etmeyeceğiz. Fazla, ne fazla ne de çok fazla eksik kullanmayacağız. Abdest aldıktan sonra kelime-i şehadet getirmek ve dua okumak. Abdest almak aslında imanın yenilenmesi demektir. Vücudun dinlenmesi demektir. Abdest alırken Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'tu ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani inandım Allah'ım. Bak abdest alıyorum. İman ettim Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe. Hepsine inandım Allah'ım. İnancımın, inandığımdan dolayı abdestimi alıyorum anlamında. Allah'tan başka ilah yoktur şehadet ederim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şehadet ederim ki senin kulun ve peygamberdir, peygamberidir, iman ederim şeklinde abdest alırken kelime-i şehadet abdest aldıktan sonra hatta Kelime-i şehadet. Ama abdest aldıktan sonra zaman yoksa abdest alırken de kelime-i şehadet okuyabilirsiniz. Amentü'yü okuyabilirsiniz. Abdest aldıktan sonra kelime-i şehadet veya İnna Enzelna suresi, Kadir suresi <clears throat> okumak abdestin adaplarındandır. Abdest aldıktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmek sünnettir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed demek. Kelime-i şehadet ve dua ise mendup olup şu hadis-i şerife dayanır. <clears throat> Sizden biri abdest alır ve abdestini eksiksiz olarak tamamlar. Sonra da Allah'tan başka bir ilah olmadığına, onun ortağının bulunmadığına, tek ilah olduğuna şehadet ederim ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulü diyecek olursa şüphesiz ona cennetin kapıları açılır. Buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu şuurla, bu düşüncelerle, bu dualarla, bu güzelliklerle abdestimizi alalım. Yine diğer hadis-i şerifte sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Allah'ım sana hamd eder, senden başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik ederim. Senden mağfiret diler ve sana tevbe ederim. Allah'ım sen beni çok tevbe edenlerden ve çok temizlenenlerden temizlenenlerden kıl. Yani kelime-i şehadeti abdestten sonra okuyalım. Abdest alırken okuyalım. Allah'a imanımızı yenileyelim. Abdest, abdest aldıktan sonra artan su. Aslında bu <clears throat> temiz suyla aldım, içilebilir, içebilirim de bu sudan anlamına gelen, kıbleye karşı ayakta bir miktar içmek de yine abdestin adaplarındandır. Allah'ım beni her günah işledikçe tevbe eden ve günahtan kaçınıp tertemiz bulunan salih kullarından kıl diye tefekkür edip dua etmek. Abdest suyundan içmek. Abdestin sonunda bir, iki veya üç defa Kadir suresini okumak abdestin adaplarındandır. Abdestten sonra kerahat vakti değilse <clears throat> iki rekat namaz kılmak. Oo, ne kadar çok şeyler. Yok, çok şeyler değil. Bunlar akıl kafada bitecek bunlar. Yani <clears throat> düşünceyle hallolacak şeyler bunlar. İlla yani dört dörtlük oturacaksın, efendim bu duaları okuyacaksın değil. O ameli işlerken, abdesti alırken tefekkür edeceğin şeyler bunlar.
Evet, Rabbim kabul eylesin abdestlerimizi. Bu adaplar da bitti. Abdest dualarına geçiyor tabii ki. Bunlar da anlatıyoruz zaten her zaman için. El Fatiha.